Ece Öner, sizin de vurguladığınız gibi Fırat Kalkanı Harekatı'nın 17. gününde ne yazık ki acı bir haber aldık. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden geldi bilgilendirme. Muhaliflerle DAEŞ terör örgütü arasındaki çatışmalarda bir Türk tankının isabet aldığı belirtildi ve ne yazık ki 3 asker şehit düştü. Aynı zamanda o sırada bir asker de yaralandı. Hemen o asker yakındaki hastanede tedavi altına alındı ve an itibariyle de tedavisine başlanmış durumda. Tekrar edelim, en sıcak bilgi aslında ne yazık ki muhaliflerle DAEŞ terör örgütü arasında bir çatışma sürüyordu ki sabahtan bu yana aslında yayınlarımızda özellikle vurguluyoruz. Hem doğu hem de batı hattından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteklediği ÖSO unsurları güneye doğru ilerleyişini sürdürüyor demiştik. İşte muhalifler yani ÖSO unsurları DAEŞ terör örgütüyle çatışmaya girdi. O sırada bir tank isabet aldı. Ne yazık ki 3 asker şehit düştü, bir asker de yaralandı. Bugünkü harekata dair diğer bilgilere de bakalım dilerseniz. Ateş destek vasıtaları tarafından harekat sahasında bulunan 15 DAEŞ terör örgütü hedefine toplam 41 fırtına mermisi atımı yapıldığı belirtiliyor ki 24 Ağustos yani harekatın başladığı günden bu yana toplamda 486 hedefe 2125 atım yapılmış durumda. Hava kuvvetlerinin de bir sabah saatlerinde harekatı vardı, operasyonu vardı. 3 bölgede 4 ayrı noktada DAEŞ unsurları hedef alınarak imha edilmişti. Bunun bilgisi de yine paylaşılıyor Türk Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada ama en sıcak bilgiyi tekrarlayalım. Sabah öğle saatlerinde muhaliflerle DAEŞ terör örgütü arasında çıkan çatışma sırasında bir tank hedef aldı. Bir mermi isabeti aldı. O tankta bulunan 3 asker şehit düştü. Bir asker de yaralandı. Fırat Kalkanı Harekatı'nın 17. gününde ne yazık ki toplamda verilen harekat boyunca verilen şehit sayısı da 7'ye yükselmiş oldu Ece.